Dinen bana bunun ispatını, yaratılışın ispatını söyler misiniz?
Yaratılışın ispatı imandır. Yani Kur'an'ın hükmüdür.
Hayır. Tamam, Kur'an hükümlerini de bunu bana söyleyebilir misiniz?
Ama burada bu, evet, yaratılışla ilgili ayetler var.
Hangi hükümler? Sure olarak söyleyebilir misiniz?
İşte Cenab-ı Allah Hazreti Adem'den yarattım diyor size diyor.
Hı.
Hazreti Adem de bizim ilk atamız, Havva annemiz ve e, ikisidir. Onların evlatlarıyız bizler.
Peki bunun kanıtlarını bana sure isimleri söylemek mümkün değil mi?
Ezberimde yok.
Evet.
<laughs> Ama e, e, hocamın bilgisayarı herhalde bu konuda bize
Ama
Tabii, evet.
bilgi sunar inşallah.
yani yaratılışın e, dayanağını aldığımız nokta diyorsunuz bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim, oradan yola çıkarak.
Tabii tabii, Kur'an. Tabii.
Peki bir tarafta din eksenli bir tartışma var, bir tarafta bilim adamları da laboratuvarda ürettikleri bir tartışma olduğunu söylüyorlar. İkisini birbirine nasıl karşı karşıya koyabiliriz? Yani Darwinizmin karşıtı yaratılış mıdır? Yaratılışın karşıtı Darwinizm midir? Aslında elma ile armut toplamak olmuyor mu bu?
Oktay biraz konuş bakalım sen de.
Evet.
<laughs>
Hayatın baş